Onu ziyarete gideceğim. Sağ olun.
Ortalığı o kadar ayağa kaldırdın, yat bakalım şimdi. Bana bak, ne büyük bir beladan döndün bir bilsen sen.
Güle güle. Güle güle.
O kız kimmiş biliyor musun? Hani orospuluğu bir yana da kimmiş?
Mukaddes Hanım.
Öğrenecek nasılsa.
Kimmiş?
Seni buralarda soran biri vardı ya, oymuş.
Aa.
Mustafa'nın arkadaşı.
İyi ki şehir dışına çıkmadık.
Demek o Mustafa'ymış. Kapıya gelen. Karanlıktaki. Elinde çiçekle gelen. Demek o Mustafa'ymış.
Fatmagül. Kızım lütfen.
Demek onun yatağında yatmışım ben. Kadın benim yerime koyduğu kadın.
Erkek milleti kızım. Bak sana sırtını ne diye döndü? Gitti kimle beraber oldu görüyor musun?
Niye bu kadar kötü bu insanlar? Niye bu kadar kötü bu insanlar?
Fatmagül'ü yapma kızım ne olur.
Niye? Niye? Niye bu kadar kötü bu insanlar? Niye? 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 Niye bu kadar kötü? Niye?
Ben kötülük olsun diye mi söylüyorum? Anlasın diye.
Her şeyi zaten tokat gibi anladı Fatmagül. Güvendiği her dalın elinde kalması ne demektir biliyor musun sen ha? O kızın evinde yaşadıkları ne demek biliyor musun?
Biliyorum ama o da...
Hiçbirimizin hayal bile edemeyeceği bir darbe daha aldı Fatmagül. Şimdi o çok daha yaralı. Allah aşkına dikkatli ol bundan sonra. Biraz şefkat göster. Halinden anla. Yoksa çıldırır. Kaybolup gider.
Deli deli bakıyor zaten.
Sen yokken hiç bu yatakta yatmadım. Hep annemlerle yattım. Çok korktum sen yokken.
Hepimiz korktuk. Çok korktuk.
Peki Mustafa nasıl kabul etti ayrılmayı?
Adını nereden biliyorsun?
Sen söyledin ya anlatırken.
Söyledim mi? Hiç farkında değilim.
Fatmagül, üşümüyorsun değil mi?
İstanbul'da senden başka tanıdığım arkadaşım yok. Kimse yok başka.
Peki nişanlın? Onu arasan, anlatsan.
Beni görmek istemez.
O kadar nefret ediyor yani.
Ben de aramam. Zaten artık hayatımda başka biri var.
Ha, tuvalete mi gideceksin? Söyle bana ne istedin, bana söyle.
Oh mis gibi de koktu. Kendi elleriyle yaptı yengesi. Bu çorba iyileştirecek kızım şimdi. Aa, ne oluyor? Atacağım sandım. Aferin sana, daha önceden yapman lazım zaten.
Bir dakika. Tamam Fatmagül, biz hallederiz kızım. Sen çorbanı iç.
Ben atacağım.
Aa.
Ha, tut kız. Hadi tut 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 tut.
Allah'ım yarabbim. Kızım.
Ben atardım.
Oh. Bitti gitti işte Mustafa.
Üşüteceksin, hadi durma burada. Hadi gir içeri.
Ondan ateş çıkıyor şimdi. Hiç üşümez, hiç merak etme sen.
Allah iyiliğini versin ha senin. Daha da hasta olacaksın başıma. Hadi. Hah. Şu çorbanı iç soğutmadan. Hadi yavrum.
İyiyim abi. İyiyim. Çok daha iyiyim. Merak etme.
Bitti gitti işte.
Ha, aldın mı ilaçları?
Aldım. Üzerinde nasıl kullanılacağı yazıyor. İğneler de burada.
Tamam, ver.
Yalnız hepsi tok karnına kullanılması gerekiyormuş.
Tamam, zaten şimdi içecek çorbasını.
Bu falan da aldım. Akşamları yaparsın. Rahat nefes alır.
Sağ ol.
Tulumba tatlısı almış. Fatmagül seviyor diye.
Murat da seviyor.
Ben bu eve senin için gelmedim biliyorsun değil mi? Evime geldim ben, abimin yanına geldim.
İyi tamam. Geldin ya, mesele o.
Sen benim için bir hiçsin.
Tamam.
Etrafımda olmuşsun olmamışsın şu kadar umurumda değil benim. Çünkü görmüyorum ben seni, yoksun sen. Öyle ilaç taşımayla, tatlı taşımayla, bana iyi davranmakla, acır gibi suratıma bakmakla affetmeyeceğim seni.
Ben sana acır gibi bakmıyorum.
Bir mektupla yok bilmem neyle affetmeyeceğim. İki satır yazmakla rahatlatamayacaksın içini. Bundan sonra bambaşka bir Fatmagül var karşınızda. Artık hiç kimseye ezdirmeyeceğim kendimi. Ne oluyor be? Eğer üzerime gelirsen benim de söyleyeceklerim var, haberin olsun. Herkesin haberi olsun. Aa, şefkat göster, alttan al. Hı? Al işte.
Otur. Hadi, hadi bakalım şu çorbana başla.
Doyur karnını, doyur. Sinirlenme, sinirlenme.
Buna da bir şeyler olmuş. Gittiği evin suyu huyunu değiştirmiş bunun. Küçük küçük parçalar Rahmi, küçük küçük.
Tamam.
Kızım. Kızım. Hadi bakalım biraz gözünü kapa istersen. Ha?
Artık canım yanmasın istiyorum Meryem abla. Her şey değişsin istiyorum.
Ah ya ben. Artık canın hiç yanmasın, hep yüzün gülsün istiyorum. Kerim, nereye?
İşe çağırdılar, montaj varmış.
Ha, iyi. Hadi kolay gelsin.
Görüşürüz. Ne yapıyorsunuz?
Fatmagül'ün haberi var.
Çöpe mi ataydık? Bir işe yarasın.
E artık. Dur.
Aman bitti gitti işte bak. Bıraksanıza.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.